Geliyor mu? <clears throat> Lüfer mi inşallah?
Lüfer de olsa yani şey yapar ya.
Zıplar mı?
Zıplar. Hadi yeğenim çabuk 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 çabuk. Dolanacak. Şöyle şöyle şey.
Gel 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 abi gel. Ha bu temiz yere sar bence ha. Geliyor bir şey ama ne? Değil mi? He. Lüfer lüfer.
Geliyor, bana doğru geliyor.
Evet evet. Sepet ver getireyim mi? Alır mısın? Bence oraya git. Kayaya şey olacak amca. Ay maşallah. Ay maşallah. Kefale mi düştü bu? Eline sağlık amca.
Kim çekti burayı?
Ben çektim. Al sana. Ha, şöyle bir ölçeyim.
Hadi bakayım
Maşallah.
Ayakkabı taşıma.